Arapların arasında bütün Arabistan yarımadasına şöhreti yayılmış, ünü, ünvanı yayılmış kafir bir kahraman, bir pehlivan vardı. Adına Amr bin Abdülvüd diyorlardı. Amr, Amr, Amr bin Abdülvüd, ne korkunç kafir ya Rabbi. Bütün Araplar bu Amr ismindeki Abdülvüd adındaki bu adamı bin tane pehlivanın yerine koyuyorlar. Bin pehlivan yerine sayıyorlar. Bir tek adamı. Tek bir adam bin pehlivan yerine sayılıyor. O da gelmiş harbe. Üstelik Bedir Harbi'nde, Bedir Harbi'nde yara almış, kafası yaralanmış ve yemin etmiş putuna, Müslümanlardan intikam alıncaya kadar başıma zerre kadar koku sürmeyeceğim de yemin etmişti. İntikam almak için gelmiş. Yaşlı, pehlivan, tecrübeli kafir ne yaptı, ne etti, nasıl, nereden sıçradıysa bir sıçrayışta havadan uçtu, Efendimizin tarafına geçti. Hendeyi geçti. Korkunç bir hadise. Ve Müslümanlarda bir panik meydana gelecek bir hal aldı. Atı kişniyor, mevsim kış, soğuk, Medine çok soğuk o zaman. Atın burnundan buharlar fışkırıyor bir lokomotif gibi, sıçrıyor, koşuyor, kişniyor ve karşıdan bağırıyor. Ey Müslümanlar, içinizde birinci nara atışında bağırmasına kimse çıkamadı. Ses soluk yok. Bin pehlivana bedel bir adam. Tarihlerin tespitini söylüyor. İkinci defa aranızda hiç ölülerden kimse yok mu? Adam yok mu içinizde? Adam yok mu? Diye bağırıyor. Yine ses çıkmadı. Hazreti Ali'ül Murtaza sokuldu Efendimiz'e, ben çıkayım ya Resulallah, ben çıkayım, müsaade et dedi. Efendimiz otur ya Ali, bu bağıran, bu kafir Amr'dır, sen bilmiyor musun Amr'ı buyurdular. Sus! Üçüncü defa atıyla tepindi, eşindi, bağırdı. Yok mu adam? Müslümanların üzeri ölü toprağı mı saçıldı? Deyince Ali'ül Murtaza duramadı. Ya Resulallah bana müsaade et, ben çıkmak istiyorum buyurdu. Amr da olsa çıkacağım, kim olsa çıkacağım. Haysiyetlerimize dokunamazlar. Efendimiz çaresiz kaldı. Hazreti Ali radıyallahu teala öz amcasının oğlu, kendi üzerine giydiği zırhı çıkardı, Hazreti Ali'ye giydirdi. Hazırlıyor onu, hazırlıyor cenge. Görüyor musunuz? Hazırlık yapmak lazım. Çatallı Zülfikar ismindeki kılıcını aldı. Al ya Ali, sana teslim ediyorum buyurdu. Çık! Arkasından hüngür hüngür ağlayarak şu duayı yaptı. Dua ediyor.
Ya Rabbi ve Ya Rabbel Alemin, amcamın biri Ubeyde Bedir Harbi'nde şehit oldu. Amcamın bir diğeri Hamza Uhud'da şehit oldu. Elimde ve yanımda sadece amcamın oğlu Ali kaldı. Onu bana bağışla ya Rabbi diyordu. Ali karşıladı. Amr bin Abdülvüd'ün karşısına çıktı. Dev gibi kafir. Ali genç, toy, delikanlı böyle, küçücük görünüyor. Karşıdan bağırdı. Kim? Benim karşıma gelen kim? Kimsin? Deyince, Ebu Talib'in oğlu Ali'yim diye bir kükredi Hazreti Ali. Bir feryat etti. Ben seni tanımam dedi Amr. Ama baban Ebu Talib'i tanırım. İyi, mühim bir adamdı. Ey Ali, gelip de burnuma giren bir sinek olma, yazık sana dedi. Burnumu karıştırıyorsun. Kılıcımın sana isabet etmesini istemiyorum, çekil. Sen kimsin? Hakaret ediyor. Hazreti Ali, hayır dedi. Bırak sataşmayı. Ben seninle dövüşmeye geldim. Allah için kelleni koparmaya geldim. Karışma. Amr kızıştı, iyice kızıştı. Bu sefer mücadele noktasına geldiler. Hazreti Ali dedi ki, ey Amr, senin bir adetin vardı. Seninle kapışmaya başlamadan önce karşındaki hasmın üç teklif getirir ve, ve sen bu üç teklifi dinlerdin. Sana üç teklif getiriyorum dedi Ali. Birincisi, gel kibir etme, inat etme, gel İslam ol, Müslüman ol buyurdu. Amr karşıdan hayır buna imkan yok dedi. Müslüman olmam. Öyleyse ey Amr, ikinci teklifim var. Harp meydanından çekil, sen geri git, katışma bu işe, bu işe girme dedi. Ali sen ne demek istiyorsun dedi Amr. Kadınların benimle alay etmesine çıldırırım dedi. Geri çekilir miyim ben? Öyleyse hamle ya kafir, hazırlan ve hamlene başla dedi Hazreti Ali. Hamleye hazır ol. Fakat sen atın üzerindesin, ben yayayım. Bu erkekliğe yakışmaz, pehlivanlık böyle olmaz dedi. İn atından. Amr atından indi, bir kılıç savurarak atın dört ayağını birden kesti. At çöktü yere olduğu gibi. Bir dehşet uyandırmak için bir kılıçla atın dört ayağını birden kesti. Ne korkunç bir kullanma kılıç, kılıç kullanma hadisesi. Görülmüş şey değil. At böyle bir bina gibi çöktü kaldı oraya. Ve bir dehşetle Ali'nin üzerine hücum etti, hamle etti. Öyle bir kılıç salladı ki yirmi beş kat deve derisinden yapılan kalkanı Hazreti Ali'nin elinde, Amr'ın kılıcı kalkana isabet etti. yirmi beş kat deve derisini kesti, kalkanı parçaladı, Ali'nin yüzünden hafif kan akmaya başladı. Ne korkunç bir hamle.
Fakat Ali hamleyi savmıştı, sıra Hazreti Ali'ye gelmişti. Hamle ve hücum sırası Ali'nindi şimdi. Herkes gözleri fırlamış dışarıya, sahneyi seyretmeye koyulmuştu. Belki arşın altında bu kadar korkunç bir kavga görülmemişti. Allah adınaydı, İslam adınaydı, Muhammed Mustafa namınaydı. Bu ne sahneydi? Arşın bütün melekleri seyrediyordu. Ferşin bütün hakikatleri seyrediyordu. Bütün melaike-i kiram, Ya Rabbi sahneyi seyretmek istiyoruz diye feryat ediyorlardı. Ali radıyallahu teala an bir sıçrayışta raviler, rivayet edenler şunu anlatıyorlar. Öyle bir sıçradı ki Hazreti Ali, sanki Ali yerde değil de gökten geliyor gibiydi. Aşağıya inerken bir Zülfikar'ı çaldığı gibi kellesini ayağının üzerine düşürdü ve korkunç bir toz duman ortaya çıktı diyorlar. Amr'ın kellesi bir olmuş bir meyve gibi bir hamlede bir kılıçla yukarıdan inerken aşağıya keserek kafasını ayaklarının dibine düşürdü Amr'ın ve tozdan dumandan kimse ne olduğunu göremedi. Fakat bir müddet sonra Hazreti Ali'nin Allahu Ekber deyişini işitince sevinmeye başladılar. Toz duman çekildi, Amr'ın kellesi yerdeydi. Sanki dört devenin boğazlanması ve akan sel gibi kan akıyor, Ali tekbir getirerek Allah'a hamd ediyordu. Bütün ashab-ı kiram ve Resul-i Zişan Efendimiz de tekbir getirdi.